Merhabalar. Yine bir cuma gününden hafta sonuna girmeden önce bir hikayeyle sizlerle beraberim. O zaman gelsin hikaye. Bugünkü hikayemizin kahramanı ünlü Rus yazar Ivan Turgenev. Bir gün sokakta yürürken Ivan Turgenev yolda bir dilenciyle karşılaşır. Dilenci kendisine, "Efendim, karnım çok aç. Lütfen bana bir miktar para verebilir misiniz?" der. Bütün ceplerini kurcalayan Ivan karşısında kendisinden para isteyen dilenciye verebilecek bir türlü para bulamaz. Sonra bütün içtenliğiyle dilencinin üşümüş ellerini tutar ve der ki, "Kardeşim, kusura bakma lütfen, sana verebilecek bir param yok." Dilenci o içtenlikle verilen cevaba şöyle der. "Verdiniz ya efendim, ellerimi tutup bana kardeşim dediniz. Hem yüreğimi ısıttınız hem ellerimi ısıttınız" der. Ve kahramanlarımız birbirlerine minnet duyarak yollarından ayrılır, evlerine giderler. Bu hikayede beni en çok etkileyen kısım şuydu. Bizim için küçük şeyler ama başkaları için çok daha büyük şeyler ifade edebiliyor. Karşımızdakinin düşüncesindeki ince detayları yakalayabilirsek eğer, gerçek amacını ve niyetini de çözmüş oluruz. Hiç unutmuyorum bunu. Bu hikaye hep bana sevginin bazen her şeyden daha önemli olduğunu, umudun, geleceğe bakmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu tekrar tekrar bana hatırlatıyor. Bir de bu hikaye bana sokak hayvanlarımızı hatırlatıyor. Unutmayalım dostlar. Onların sadece mama ve suya ihtiyacı yok. Belki de en çok sevgiye ihtiyaçları var. Bugünlük hikayemiz bu kadar. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.